Merhaba arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Osman Sarı. Kurtuluş Savaşı cephelerde. Üçüncü dersimiz Batı cephesi ile ilgili olarak konuşacağız ama üçüncü dersimize başlıyoruz cephelerde. Buna dikkat edelim. Çünkü önce Doğu Güney işledik. Sonra Batı cephesindeki savaşların bir kısmını Sakarya Savaşı'na kadar olan konuştuk. Bugün dersimizde Büyük Taarruz ve sonrasındaki gelişmeleri anlatacağız. Şimdi hatırlayalım, bir önceki dersimizde Sakarya Savaşı'nı yapmıştık ve bu bizim son savunma savaşımızdı. Yunanlıları güç bela durdurmuştuk. Yendik ama Sakarya Savaşı'nda saldırı üstünlüğü bize geçti ama adeta atacak kurşun kalmadan üstünlüğü ele geçirmiştik. Bu nedenle taarruz üstünlüğü bize geçmiş olsa da yaklaşık bir yıl boyunca ordumuzu sürekli takviye ettik. Sürekli takviyelerle ordumuzu güçlendirmeye çalıştık. Yeterli güce ulaştığımız düşünülünce taarruz planları yapıldı. Ama tabii ki Mustafa Kemal'in hedeflerinden biri de taarruzu örtmekti. Anlaşılmasın. Hatta bu nedenle taarruz kararını cephe komutanlarına bildirmek için kolordular arasında aslında kolordulardan bir karma takım ve Batı cephesi karargahıyla bir futbol turnuvası düzenletti ve bu futbol maçına komutanlar seyirci olarak katıldı ve böylece hedefini orada cephe komutanlarına bildirdi. Yani bu futbol maçı komutanlara savaşın başlayacağını, büyük taarruzun yapılacağını belirtmek amaçlıydı. Tabii bu arada Ankara'da bir çay partisi düzenledi. Cepheye asker sevk edilirken güya hiçbir şeyden haberimiz yokmuş gibi bütün dünyayla bağ kesildi falan derken 26 Ağustos sabahı Türk topçusunun atışıyla taarruz başladı. Ve 4 gün boyunca topçularla yıprattık. Ondan sonra da komuta hattı batıya kaydırılacak şekilde devam ettik. İşte Batı cephesi taarruzu. Tabii Mustafa Kemal 30 Ağustos'ta Yunan savunma hatları yarılıp da cepheye gelince bu savaş tarihi aynı zamanda Başkomutanlık Meydan Muharebesi olarak geçmiştir. Yani karıştırmayalım. Büyük Taarruz, Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Bir de bu arada bu savaş sürecinde bir de Dumlupınar Savaşı vardır. Başkomutanlık Savaşı'nın en yoğun cephe hattı Dumlupınar Savaşı diye de geçebilir. Buna da dikkat edelim. Sonuç olarak Mustafa Kemal cepheye geldi ve Yunan savunma hatları yarıldıktan sonra orduya, ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrini verdi. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri. Tabii ilk hedef Akdeniz'dir ileri derken İzmir'den bahsediyoruz. Ege'ye Mustafa Kemal Akdeniz diyor. Çünkü Ege demeyi reddediyor. Çünkü Ege Yunanca bir isim.
Ve neden ilk önce şuna bakalım. İlk hedef ne demek? Oraya kadar durmayacaksınız demek. Niye ilk hedef Akdeniz? Çünkü bütün bu alanı Eskişehir, Kütahya hepsini ele geçirmek istiyoruz. Bir saldırıyla. Düşmana toparlanma fırsatı vermeyelim. Çünkü zaten tane tane mermi buluyoruz. Onu da böyle yeni yeni savaşlarla harcamayalım. Bu imkansız. Bu nedenle ilk hedef Akdeniz'dir, ileri emri verildi. Ve büyük taarruzun ardından Türk ordusu 26 Ağustos'ta taarruz başladı. 30 Ağustos'ta Yunan savunma hatları kırıldı ve 9 Eylül'de birliklerimiz İstanbul'a girdi. Hatta Mustafa Kemal 15 günlük bir süre içinde ordunun İzmir'e gideceğini söylemişti 26 Ağustos'ta. Sahilde kordonla gezerken yaverine Salih Bey'e, Salih kaç gün oldu dedi. O da paşam 14 gün oldu. Mustafa Kemal de desene bir gün yanılmışız dedi. Yani bir gün daha erken ordu İzmir'e girdi. Tabii Yunan Genelkurmay'ının çok büyük bir kısmında esir alınmıştı. Yani savaş çok hızlı bitti. Çok hızlı bir şekilde birliklerimiz işgali tamamladı, bitirdi. Hatta şöyle bir değerlendirelim aslında harita üzerinden. Birliklerimizin Yunan işgaline son vermesiyle birlikte İtilaf devletleri ateşkes istemek zorunda kaldı. Niye? Çünkü biz İzmir'den sonra birliklerimize kontrollü bir şekilde Çanakkale'ye, Bursa'ya, Bilecik'e doğru yürüme emri verdik. Tabii bizim birliklerimizin o bölgeye doğru ilerlediğini gören İngilizler özellikle çılgına döndü. Savaş çığlıkları attılar ama ne İtalyanlardan ne Fransızlardan aradıkları desteği bulamadılar. İşte bunun sonucunda biz de ısrarlı bir şekilde Çanakkale'ye doğru yürüyünce İngilizler ateş etmeyi bile göze alamayınca ateşkes istemek zorunda kaldılar. İşte bunun sonucunda Bursa Mudanya limanındaki gördüğünüz bu binada ateşkes anlaşmasını imzaladı. Kimler var bu ateşkes görüşmelerinde? Şuna dikkat edelim, Yunanlar yok. Bizim adımıza tabii ki İsmet Paşa, cephe komutanı olarak İsmet Paşa ateşkes anlaşmasını imzalayacaktır. Burada tuzağa düşmeyelim. Burada İngiliz, Fransız, İtalyanlar, işgal kuvvetleri komutanları ve İsmet Paşa arasında bir ateşkes anlaşması imzalanmıştır. Mudanya Mütarekesi ne diyor? Mudanya Mütarekesi diyor ki 1. Türk-Yunan kuvvetleri arasındaki savaş sona erecek. 2. Yunanlar Meriç Nehri'ne kalan Doğu Trakya'yı 15 gün içinde boşaltacak. Yunanlar Doğu Trakya'yı boşalttıktan sonra bölgede itilaf askerleri girecek. Sonraki bir ay içinde, 15 gün içinde, yani toplamda bir aylık sürede de Türk ordusuna teslim edilecek. Niye böyle hemen bize teslim etmiyor? Türk-Yunan kuvvetleri karşı karşıya gelirse yeni bir savaş başlayabilir korkusu var. İstanbul ve Boğazlar TM yönetimine bırakılacak ve İtilaf devletlerinin askerleri barış anlaşması yapılıncaya kadar İstanbul'da bulunacak diyor. Buna bir dikkat edelim. Neden barış anlaşması yapılıncaya kadar? Aslında pazarlık görüşmelerinde İstanbul'u, Boğazları bize karşı bir koz olarak kullanmayı düşünüyorlar. O yüzden barış anlaşması imzalanıncaya kadar biz İstanbul'da kalmaya devam edeceğiz diyorlar. Peki Mudanya Mütarekesi'ne bakarsak bir kere Mudanya Mütarekesi ile birlikte ne oldu? Bir, Doğu Trakya ve İstanbul savaşmadan kurtarıldı. Ama henüz İstanbul'u almış değiliz. Ama Batı Trakya bizde değildi. Bu arada İstanbul'un TBMM'ye devredilmesiyle çok önemli, çok sorulur. Osmanlı Devleti hukuken yıkılmıştır. Çünkü anlaşma yoluyla bir devletin başkentini başka bir yönetime, Ankara yönetimine devrediyorlar. O zaman bu Osmanlı Devleti'nin hukuken yıkıldığını kanıtlıyor. Resmen değil. Resmini biraz sonra anlatacağız ama hukuken Mudanya Mütarekesi'yle yıkılmıştır. Bu arada Yunanlıların megala idealin, yani büyük idealin ancak büyük hayal olabileceği görüldü. Anadolu'ya girdiler ve çok ağır, utanç verici bir yenilgiyle kaçarak Anadolu'dan çekildiler. Bu da onun imkansız olduğunu gösterdi ve onların Yunan halkının önüne bu büyük ideali koyan Yunan hükümeti de Venizelos hükümeti istifa etmek zorunda kaldı. İngiltere'de Lord George hükümeti düştü. Niye? Çünkü Türklere karşı ısrarla savaşı teşvik eden Lord George istifa etmek zorunda kaldı. Çünkü her şeyle Yunanlara güvenmiş ve sömürgelerinde bağımsızlık mücadelesine örnek olacak bir şey. İşte burada esas olan nokta bu zaten. Mondros'ta geçersiz kılmış. Mudanya'nın belki çok önemli bir özelliği de bu. İngiliz hükümetinin düşme nedeni de budur arkadaşlar. Bunu pas geçmeyelim, biraz hızlı söyledik. Büyük Britanya İmparatorluğu'nun yenildiği görüldü. Ve Hindistan'da, Pakistan'da, Mısır'da ki hatta Ernest Hemingway bir savaş gemisiyle Mudanya Mütarekesi'ne geldikleri için İtilaf Devletleri'nin Mudanya'daki görüşmesini şöyle ifade ediyor New York Times adlı gazetede köşe yazarında. İngilizlerin savaş gemilerinin güvertesindeki öldürücü toplarına rağmen Avrupalılar bu sefer barış dilemeye, ne demek dilemek? İstemek, rica etmek, yalvarmak. Avrupalılar bu sefer barış dilemeye geliyordu. Yoksa her zaman yaptıkları gibi şartlarını kendilerinin belirledikleri bir barışı dikte etmeye, yani emretmeye değil. Bu görüşmeler Avrupalıların Asya üzerindeki sömürgeci emellerinin sonunun başlangıcı anlamına gelir. Yani Mudanya'da bitti denilen Türkler İngiltere, Fransa, İtalya gibi dünyanın süper gücüne bağımsızlığını kabul ettirmiş. 3 süper güç ve bu sömürgelerde bağımsızlık mücadelesine örnek olmuştur.
İşte Mudanya'yla Kurtuluş Savaşı'nda askeri safhası bitmiş, diplomatik safhada başlamıştır. Bu arada ne alaka diyeceğimiz bir gelişme yaşanıyor. Saltanat kaldırılıyor. Ne alaka? Şimdi aslında Mustafa Kemal'in saltanatı kaldırmak istediğini biz Kurtuluş Savaşı yıllarında anlıyorduk. Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi'nde ulusal egemenlikle ilgili maddeler vardı. Ama tam bu sırada neden saltanat kaldırıldı? Bu sorunun cevabını aslında bir fırsat bulundu diye düşünmek lazım. Barış Konferansı'nın Lozan'da yapılmasına karar verildi. Ve Lozan Konferansı'na itilaf devletleri Ankara hükümetiyle birlikte İstanbul hükümetini de çağırdılar. Neden? İkili çıkartma. Tıpkı Londra'da yaptıkları gibi. Gene Türkleri birbirine düşürmeye çalışıyorlar. Ama bu sefer Mustafa Kemal olmaz diyor. Kesin savaşı kazandık. Zaten İstanbul hükümetini Mudanya'da yok saydınız. Şimdi nereden çıktı bu diyor. Ama tabii meclisi ikna etmek için kan yoluyla elde ettiğimiz zaferi diplomatik oyunlarla elimizden almak istiyorlar. Bunu engellemeliyiz. Bunun yolu da İstanbul hükümetinin konferansa katılmasını engellemek için hükümetin hukuki kaynağını ortadan kaldırmak gerekir. Gerekçesine sığındı. Yani İstanbul hükümeti neden var? Saltanat var. Saltanat kaldırıldığında hükümet düşer. Böylece biz Lozan'a tek başımıza katılırız düşüncesiyle saltanat kaldırıldı. Tabi bu arada son padişah Vahdettin bir İngiliz savaş gemisiyle ülkeyi terk edip Malta'ya gitti ama hala Müslümanların halifesi unvanını üzerinde taşıyordu. Bu unvan tehlikeli, yurt dışında ve bize karşı İngilizler tarafından bir araç olarak kullanabilirdi. Bu nedenle veraset sistemine dayalı kanun esasının bir gereği olarak hanedanın en yaşlı üyesi olan, bu sefer Sultan Vahdettin'in yerine en yaşlı üye olan Osmanlı ailesinden gelen Abdülmecit Efendi halife olarak belirlenmiştir. Aslında sıra onda zaten, onun getirilmesi gerekiyordu ve meclis onun halife olmasına karar vermiştir. Böylece 2 yıl daha halifelik Abdülmecit Efendi'nin uhdesinde devam edecektir. İşte bu koşullar sonucunda karşımıza Lozan Konferansı ve barışı çıkıyor. Şimdi aslında TBMM konferansın ki Mustafa Kemal'in teklifiyle İzmir'de toplanmasını istiyor. İtilaf devletleri ise daha sonra Lozan'ı teklif ediyor. Peki Mustafa Kemal neden İzmir'i teklif ediyor? Bir kere İzmir bizim şehrimiz. Ankara'ya çok yakın. Konferanstaki yeni gelişmeleri daha kolay görebiliriz. Ve dolayısıyla eğitimimizi daha kolay uyanır ve daha iyi şartlı bir barış antlaşması yapabiliriz. Ama en önemlisi aslında Yunanlıların Anadolu'da yaptığı katliamı bütün dünya ispatlamak.
Dünya gelecek. Japonya bile gelecek. Dolayısıyla dünyanın medyası da gelecek. Ve biz Ege'yi gezdireceğiz. Afyon'u, Kütahya'yı, Eskişehir'i, İzmir'i göstereceğiz. Yunanlıların o bölgeden çekilirken ormanlarımızı yaktığımızı, 22 binden fazla insanımızı katlettiğimizi, şehirlerimizi ateşe verdiklerini ispatlayacağız. Böylece de dünya kamuoyunu yanımıza çekeceğiz ve lehimize bir barış anlaşması yapabileceğiz. Ama tabii İngilizler bunu anladı. O yüzden de hayır dediler, tarafsız bir şehirde yapılacak dediler ve İsviçre'nin Lozan kentinde konferansın yapılmasına karar verilecek. Konferansa aslında bizim adımıza gitmesi gereken kişi Rauf Bey'di. Neden Rauf Bey? Çünkü Rauf Bey hem elimizdeki en yetenekli diplomattır hem de buraya gitmeye can atıyor. Daha öncesindeki Londra Konferans, Moskova Anlaşması'nda da bizi temsil etmiş Dışişleri Bakanımızdır. Yani Dışişleri Bakanı, gitmeye can atan bir Dışişleri Bakanı ve en yetenekli diplomat. Ama Mustafa Kemal diyor ki hayır diyor, Rauf Bey değil, İsmet Paşa başkanlığındaki Türkiye Heyeti konferansa gitsin diyor. Neden Rauf değil? Çünkü Rauf Bey Mondros Mütarekesi'ni imzalamış yenik Osmanlı'nın yenik diplomatıdır. Eğer diyor karşılarında Rauf'u görürlerse ezebilirler. Halbuki diyor İsmet Paşa Mudanya Mütarekesi'nde başarılı bir diplomat olabileceğini de ispatlamıştır. Öyle mi? Öyle. Rauf Bey Dışişleri Bakanlığı'ndan istifa ettiriliyor. Yerine İsmet Paşa getiriliyor. Ve İsmet Paşa başkanlığında gördüğünüz Türkiye Heyeti konferansa gidiyor. Ve konferansa gönderilen Türkiye heyetine asla iki konuda taviz vermeyeceksiniz diyorlar. Nedir o iki konu? Kapitülasyonlar ve Erbil iddialarından taviz vermeyeceksiniz. Daha konferans başlarken problem başlıyor. Buradaki en büyük problem başlangıçta uluslararası eşitlik. Örneğin daha İsmet Paşa konferansa geliyor. Bir bakıyor ki kendi koltuğu diğerlerinden daha alçak. Niye alçak diyor. Efendim başka koltuk bulamadık. Diğerlerinin hepsi yüksek. Yani burada bile bizi aşağılamaya çalışıyorlar. Değiştirin diyor. Yoksa oturmam diyor. Konferans başlamaz. Örnek eşitlik konusunda hani normalde bize şu söyleniyor. İşte İsviçre'nin başbakanının açış konuşmasıyla konferans başlayacak. Tamam güzel ama İsviçre'nin başbakanı açış konuşması yok. Ondan sonra bakıyoruz İngiliz Dışişleri Bakanı da konuşuyor. Hatta konuşmayı bitirdikten sonra buyurun başarılar diliyorum. Çalışabilirsiniz diyor. Patronluk taslıyor. İsmet Paşa bunun üzerine hemen yerinden fırlıyor. Kürsüye yapışıyor ve ben de konuşacağım diyor. Niye? Çünkü ben de bir tarafım uluslararası eşitliğin gereği olarak diyor. Hatta bu konuşmasında şöyle diyor. Çok acı çektik, çok kan döktük. Şimdi biz de bütün medeni milletler gibi uluslararası alanda hak ettiğimiz yeri almak istiyoruz diyor. ÖSYM soruyor. Bununla İsmet Paşa neyi amaçladı? Milletini yüceltmeyi ya da uluslararası eşitlik. Tabii konferansta Her konu yazılacak ve konferansın dili İngilizce, Fransızca, İtalyanca. Biz diyoruz ki Türkçe'de konferans dili olsun. Yok diyorlar. Siz diyorlar konferansa davet eden değil edilensiniz. Bu durumda istekleriniz olmaz. Hatta konferans da her konuyu bir komisyon görüşecek. Komisyon başkanlıklarından en azından birini de bize verin diyoruz. Uluslararası eşitlik ilkesinin gereği ama ne yazık ki bunların hiçbirisi olmayacaktır. Tabii konferans başladığı gibi kesilecek. Niye? Başladığı gibi derken yani ileri yol alınamayacak. Çünkü görüşmeler bayağı sürüyor. Çünkü adamlar bize diyorlar ki kardeşim bu adaları biz yöneteceğiz. Karışmayacaksınız. Kapitülasyonlar Sevr'deki şekilde devam edecek. En çok tartışılan konu taviz vermek. Musul, Kerkük'ten İngilizler vazgeçmiyor. Biz vazgeçmiyoruz. Osmanlı borçlarının tümünü hissedeceksiniz. Biz diyoruz hissemize düşeni diyoruz. Hatta Doğu'da bir özerk Ermenistan kuralım bile diyorlar. Tabi biz bunları kabul etmiyoruz. Biz kabul etmeyince biz gideriz diyorlar. O zaman biz de gideriz diyoruz. Ve herkes evine dönüyor. Ve konferansa yaklaşık 3 ay ara veriliyor. Tabi kimse savaş istemiyor. Yeni bir savaşı hiç kimse kaldıramazdı. Bu nedenle arabuluculuk faaliyetleri sonrasında, şuradan bunu görecektik. Çeşitli arabuluculuk faaliyetleri sonrasında konferans yeniden başlıyor. Ve 24 Temmuz 1923'te Lozan Antlaşması imzalanıyor. Yani öyle konferans çabuk bitmiş değil. Başlangıcıyla bitişi arasında tam 10 ay vardır. 10 aylık sürenin sonucunda anlaşma imzalanıyor. Peki sınırlar ne diyor? Öncelikle aslında biz buraya gelince diye bazı sınırlarımızı çizmiştik. Örneğin Hatay hariç Türkiye-Suriye sınırını ne yapmıştık? Çizmiştik. Ama Suriye sınırını burada gündeme getirdik. Neden? Hatay'ı geri alabilmek için. Ancak adamlar diyor ki ya 2 sene önce siz anlaşma imzaladınız diyor. Şimdi ne değişti diyor ve Hatay alınamadı. Misak-ı Milli'den ilk taviz Batum'du zaten, daha öncesinde bunu vermiştik. Doğu sınırı daha öncesinde zaten çizilmişti. Suriye sınırını gündeme getirdik ama ikinci taviz olarak burada da var. Yani kısaca Ankara Antlaşması'nın maddeleri aynen burada da yer alıyor. Gelelim Yunanistan sınırına ki ne yazık ki Batı Trakya'yı alamadık. Misak-ı Milli'de olmasına rağmen Batı Trakya'yı geri alamıyoruz. Misak-ı Milli'ye aykırı bir şekilde sonuçlanmıştır. Misak-ı Milli'ye aykırı biz gördüğünüz gibi Trakya sınırı zaten şurada, şurası Kuzey Trakya'ydı. Şu bölgeye Batı Trakya diyorduk. Batı Trakya'yı alamadık. İtilaf devletleri bize diyor ki siz burayı Birinci Dünya Savaşı'ndan önce kaybettiniz Londra Antlaşması'yla. Biz de Yunanistan'a veriyoruz, karışamazsınız. Ama biz diyoruz Wilson ilkeleri var. Wilson ilkelerine göre her millet kendi geleceğini kendisi tayin edecek. Batı Trakya halkı da tayin etmeli. Ama diyorlar ki biz bunu Birinci Dünya Savaşı sonrasında, tabii o sırada birinci kelimesi yok çünkü İkinci Dünya Savaşı yapılmış değil ama anlayın diye Birinci Dünya Savaşı diyoruz. Dünya Savaşı sonrası için uygulayacağız Wilson ilkelerini. Bu savaştan önceki bir durumdur diyecekler ve Batı Trakya alınamayacak. Misak-ı Milli'den üçüncü tavizi vereceğiz. İlk taviz Batum, ikinci taviz Hatay, üçüncü taviz Batı Trakya. Ve Irak sınırı.
Çizilememiştir. Çözülememiş bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Irak sınırını çizemedik. Yani neden çizemedik? Çünkü Musul-Kerkük hattı var. Dolayısıyla Musul-Kerkük hattında İngilizler vazgeçmediği için biz de vazgeçmiyoruz ve Irak sınırı çizilemiyor. Daha sonra ne yazık ki 1926 Ankara Antlaşması'yla Musul'u kaybedecek şekilde, yani 4. tavizde sınır çizilecek. Tabii 3 taviz diye öğrettik çünkü Hatay'ı daha sonra geri alacağız. Peki sınırlardan başka ne var? Azınlık hakları vardı. Azınlıklarla ilgili karar lehimize sonuçlanmıştır. Tüm ayrıcalıkları kaldırılmış, Türk vatandaşı kabul edilmiştir. Böylece azınlıklar üzerinden iç işlerinde karışma şansı da ortadan kalkmış. Hem bağımsızlığını sağlamışız hem de ülkede birlik beraberlik. Çünkü Islahat Fermanı'ndan beri gelen askerlik yapmama, vergilerin bir kısmını ödememe gibi ayrıcalıkları kaldırılmış ve ülkede çatışma da önlenerek birlik beraberlik sağlanmıştır. Ama Boğazlar konusu aleyhimizedir. Tam anlamıyla aleyhimizedir. Bakın Boğazlar konusunda ne diyor? Başkanı Türk olan uluslararası bir komisyon tarafından Boğazlar yönetilecek. Her iki yakası 20'şer kilometre asker ve silahtan arındırılacak. Bakın şu gördüğünüz hat. Asker ve silah yok. Yani burada Mudanya'ya göre geri bile gitmişiz. Asker silah yok, toprak bütünlüğümüzü tehdit ediyor. Egemenlik haklarımıza aykırı. Tabii bu arada uluslararası bir komisyon yönetecek diyor. Başkanı Türk olsa da tuzağa düşmeyin. Bakın öğrenci burada tuzağa düşüyor. Aa, başkanı Türkmüş ne güzel falan değil, öyle bir şey yok. Başkanı Türk olsa ne yazar? 13 tane 13 kişilik bir heyet yönetiyor. 12'si yabancı, biri Türk ve o çokluyla karar alınıyor. Dolayısıyla ayrı bir bütçesi, ayrı bir bayrağı olan uluslararası komisyonun boğazları yönetmesi aleyhimizedir. Tabii 1936 Montreux'le bu durum değişecek ama 1936'ya kadar boğazlarla ilgili karar aleyhimize sonuçlanmıştır. Kapitülasyonlar tüm sonuçlarla birlikte kaldırılmıştır. Siyasi, adli, siyasi yani devlet yönetimi, adli, hukuki ve mali yani ekonomik alanda tam bağımsızlık yoluna büyük bir adım atılmıştır. Ve malum Sevr Antlaşması'nda bir Ermeni yurdu iddiası vardı. Bu iddia reddedildi. Tuzağa düşmeyin. Ermeni yurdu iddiaları reddedildi ama Ermeni sorunu sona ermiş değil. Ermeni sorunu halen günümüzde devam etmektedir. Borçlar biraz aleyhimize de denebilir ama lehimize olan bir durum var. Duyunu Umumiye İdaresi kaldırıldı. Neydi bu Duyunu Umumiye? Dış Borçlar İdaresi. 1841'de ilk dış borcumuzu almıştık. Bu borçları ödenemeyecekti. Pardon, 1841 yanlış bir tabir. 53-56 Kırım Savaşı sırasında 1854'te ilk dış borcumuzu almıştık. 1881'de Duyunu Umumiye İdaresi denilen bir kurul kurulmuştu. Neydi bu kurul? Alacaklı bankaların Osmanlı maliyesinin iflası, borçları ödeyememesi üzerine kurduğu bir tür haciz bankasıdır. Alacaklı bankalar İstanbul'da, günümüzde İstanbul Erkek Lisesi olarak geçse de artık İstanbul Lisesi olan binada faaliyet gösteren Duyunu Umumiye binası vardı ve bizim vergilerimize el koymuştu. Alacaklara dağıtıyordu. Yani Duyunu Umumiye bir çeşit haciz bankası.
Kaldırıldı. Böylece ekonomik bağımsızlık sağlama yolunda büyük bir adım atıldı. Borçların hisseleri dediler. Bizden ayrılan ülkelere 3'te 1'i, bize de 3'te 2'si verildi borçların ve biz bunları 1854'te kapattık. Patrikhanenin siyasi ayrıcalıklarına son verildi. Patrikhanenin ben bir resmini koymuştum değil mi buraya? Evet, buradaymış Patrikhane. Günümüzdeki Fatih ilçesi sınırları içinde olan Patrikhane arkadaşlar. Siyasi ayrıcalıkları kaldırıldı. Yani azınlıklar artık yönetimde temsil etme hakkı yok ama bir konuda bir ayrıcalığı var. O da medeni kanunla kaldırılacak. Azınlıkların hukuk işleri Patrikhane mahkemelerine devredildi. Çünkü Osmanlı Devleti'nden kalan Türkiye'de halen hala şer'i hukuk var. Dolayısıyla ayrıcalıkları burada kendi iç hukukları, evlerine boşanma gibi konularda Patrikhane Mahkemesi'ne verildi ama Patrikhaneler daha sonra medeni kanunla birlikte kendileri bir de başvuracak ve Patrikhane mahkemeleri de kapatılacaktır. Yunanlılar Karaağaç kasabasını tazminat olarak vermeyi kabul ettiler Batı Trakya'yı. Batı Trakya'yı kaybettik ama bugün Edirne'nin bir ilçesi, sınır ilçesi olan Karaağaç'ı aldık. Nüfus mübadelesine karar verildi. Batı Trakya ile işte diğer Türkler, Batı Trakya Türkleri ile aslında Türkler değil Müslüman ve Hristiyan diyor ama anlaşılsın diye Türk ve Rum diyoruz. Batı Trakya Türkleri ve İstanbul'daki Rumlar hariç bir mübadeleye karar verildi. Neden hariç? Yunanistan çok fazla Rum nüfus alacağını, dolayısıyla İstanbul'daki nüfusu kaldıramayacağını söylüyor. Ama gerçek neden İstanbul'da büyük bir Rum nüfus bırakarak İstanbul'da uzun vadede hak iddia etmeye devam etmek. Çünkü İstanbul'a Konstantinopolis, yani kendi başkentleri gözüyle bakıyorlar. Bu nedenle kalacak bazı Rum nüfus yoluyla da bölgede hak iddia edeceklerini düşünüyorlardı. Biz de buna karşı Batı Trakya Türklerinin kalmasına karar verdik. Bu sorun çözülmüş gibi görünse de daha sonra sorun olarak karşımıza çıkacak. Yabancı okullar bir sorun olma sürecini artık sona erdirecek. Çünkü biz bu yabancı okulları her türlü işleyişinin Türkiye Devleti'nin denetiminde olacağını söylüyoruz. Böylece yabancı okulların ayrıcalıkları kaldırılmıştır. Adalar gitti. Büyük bir kısmı gitti adaların, sonunda geldi. Gökçeada, Bozcaada dışındaki adaların büyük bir kısmı Yunanistan'ın, Rodos ve çevresindeki 12 adaların İtalya'nın, Kıbrıs'ın da İngiltere'nin olmasına karar verdik ve günümüzde de halen devam eden bir sorun. İstanbul boşaltılacak. Ne diyordu Mudanya Mütarekesi'nde? Barış Anlaşması imzalandıktan sonra İstanbul boşaltılacaktır. Ve nitekim 2 Ekim'de İtilaflar İstanbul'u boşaltacak. 6 Ekim 1923'te ki en uzun süre işgal altında kalan şehrimiz İstanbul'dur, kurtarılacaktır. Peki Lozan Anlaşması'nın genel önemine bakarsak ne göreceğiz? Bir kere Kurtuluş Savaşı'nın siyasi zaferidir. Yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığı büyük devletlere kabul ettirilmiştir. Geçerliliğini uzun süre devam ettirdiği için çok güzel bir soru vardı burada. Önemli derecede uluslararası bir anlaşma olarak kabul edilmektedir bu nedenle. Çünkü çok uzun süredir yaşıyor, yaşamaktadır. Misak-ı Milli tam olarak değil, büyük oranda gerçekleştirilmiştir. Osmanlı Devleti tarihe karışmış.
Bu anlaşma tıpkı Mudanya Mütarekesi, Kurtuluş Savaşı ya da Çanakkale Savaşı gibi tutsak uluslara bağımsızlık mücadelesinde örnek olmuştur. Emperyalizme karşı mücadele örnek olmuştur. Ve Sevr'i tam anlamıyla geçersiz kılmış. Mudanya Mondros'u, Lozan Sevr'i geçersiz kılıyor. Buna dikkat edin. Ateşkes. Ateşkesse barış, barışla geçersiz kılınmıştır. Tabi bu arada artık savaş bitmiş. Artık içimize dönebiliriz. Türkiye'de Cumhuriyet'in ilanına ve diğer inkılaplara ortam hazırlamıştır. Evet, Lozan Anlaşması da böyle. Şimdi birkaç soruyla dersimizi noktalayalım. Aşağıdakilerden hangisinde Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhasını bitiren savaş ve diplomatik safhasını başlatan gelişme sırasıyla doğru olarak verilmiş? Yani askeri safhasını bitiren savaşı arıyorum diyor. Bir savaş olacak diyor. Ve diplomatik safhasını başlatanı istiyorum diyor. Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası Büyük Taarruz'la bitmişti. Yani Büyük Taarruz var. Bir de burada varmış. Ama Lozan Anlaşması'yla diplomatik safa başlamadı. Lozan Anlaşması'yla diplomatik safa bitti. Mudanya Mütarekesi'yle diplomatik safa bitmiştir, başlamıştır. Dolayısıyla cevabımız E'dir. Lozan Konferansı sırasında görülen aşağıdaki konulardan hangisinde bir çözüme ulaşılamamış? Bakın olumlu ya da olumsuz demiyor. Herhangi bir çözüme ulaşılamamış. Lehimize aleyhimize sonuçlanan konular var ama herhangi bir çözüme ulaşılamayan tek konu Musul sorunudur. Aleyhimize sonuçlanıp sonradan lehimize değişenler var. Mesela Boğazlar aleyhimize sonuçlandı, lehimize değişti. Hatay aleyhimize, lehimize değişti. Ama hiçbir şekilde sonuçlanmayan Musul sorunu daha sonra 1926 Ankara Anlaşması'yla Misak-ı Milli'den verilen bir tavizle bu sınır çizilecektir. Lozan Anlaşması'yla Boğazların yönetimi Başkanı Türk olan uluslararası bir komisyona bırakılmıştır. Bu durum aşağıdakilerden hangisine kanıt olarak gösterilir? Bunun cevabı A olacak ama tuzak var mı diye bir inceleriz. Başkanı Türk olan dediği için tuzağa düşmüyorduk değil mi? Uluslararası bir komisyona bırakılması boğazların hem bağımsızlık haklarımıza hem egemenlik haklarımıza aykırıydı. Boğazlar üzerinde Türk denetimi sağlanmıştır. Yanlış, çünkü uluslararası komisyon denetliyor. Türkiye'nin uluslararası saygınlığı artmış. Yanlış, azalmıştır. Çünkü uluslararası bir komisyon benim su yolumu, topraklarımı yönetiyor. Misak hedeflerinden birine daha ulaşılmış. Hayır, boğazlarda egemenlik istiyorduk. Oysa uluslararası komisyon yönetiyor. Türk üstünlüğü kabul etmiş falan değil. Öyle olsaydı boğazlar bizim yönetimimize kalırdı. Demek ki cevabımız A. Evet arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı'nda cepheleri 3 derste tamamladık. Bir bütün olarak ardı ardına dinlemekte fayda var ama bir kere de tabii ki dinlemeye kalkmayın. Aralı bir şekilde birbiriyle bağlayacak şekilde dinleyin. Haritalara çok dikkat edin. Umarım başarılı olmuşuzdur. Başarılar dilerim.